Alimlerimizden biri biraz da latife olsun diye anlatayım. Cemaate hem vaaz edermiş, hem de vaaz ederken kürsüde bir şeyler atıştırırmış. Demiş ki ya ayıptır bu milletin önünde hem vaaz edip de hem bir şeyler atıştırılır mı? Demiş ki ya bunun bir şey olmaz yani bunların önünde atıştırmak, bunlar fark etmezler demiş. Ya olur mu? Vallahi fark etmezler demiş. Nasıl fark etmez? Ya bunlar yani ha ahırda olmuşsun ha burada olmuşsun demiş. Bir fark etmez. Ya olur mu demiş, hayvanlarla bir mi tutuyorsun? Gel istersen demiş. Çağırmış alim arkadaşı. Demiş ki men lemese ernebe enfihi bilisanihi fakat dehalel cennet. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diye başlamış tabii. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim dilinin ucunu burnunun ucuna değdirirse, burnunun ucunu işte şeyine değdirirse, efendim dilinin ucunu burnun ucuna değdirirse, o cennete kesinlikle girdi. Şimdi millet camide hepsi dilini çıkarmışlar, efendim kim, millet birbirine bakıyor falan. Arasından bir tanesi de çıkıp da ya Allah aşkına hocam nerede demiş bunu? Nasıl demiş? Böyle bir söz olur mu? Böyle bir saçmalık olur mu? Diyen hiç olmamış. Millet dilini burnuna değdirme yarışına başlamış. Tam bir komedi. Bak demiş, demedim mi sana? Ha bunların yanında yemek yemişsin, ha ahırda yemek yemişsin. Ne oldu şimdi? Bir tanesi de çıkıp da Allah'tan kork, Resulullah'a iftira etme demedi bak. Millet cennete girmenin peşinde. Nasıl? Dilinin ucunu burnunun ucuna değdirecek, cennete girecek. Sıkıntı bu. Dert bu. Yani cennete girsin de nasıl girerse girsin. Köşeyi dönsün, tamam. Yani emek, memek hak getire. Sormaz. Yahu dünyada bir kişiye bedava cennet kontenjanı olsa o alemlere rahmet olurdu. Allah ona o kontenjanı vermemiş. Yaşadığı hayata baksanız, İnni nebiyyül ahzan. Ben hüzünlerin peygamberiyim diyor. Baksanıza, bir nefes aldı mı? Doyasıya bir yemek yedi mi? Doyasıya bir güldüğünü duydunuz mu Resulullah? Babacığım bir daha acı çekmeyeceksin diyordu. Fatıma'sı gözlerini kapatırdı. Ya.